Aa, yapıyorum.
Ağzına sıçayım senin ya.
Yapıyorum. Yapıyorum. Oo, benim kadar prosu yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. GTA haritalarındayız. Ve <laughs> sağ alttaki butona basarak da kanala abone olabilirsiniz.
Oğlum çok güzel lan.
Bu ilk şey GTA haritaları yarışımız oyunu. Önceki bölümü yok. Yalnız ayıptır, ben daha yeni doğdum.
Tamam.
Neredesin mübarek, benim brawler'ım var. Haritadaki herkeste brawler var. Herkes zengin.
Bir tanesinde motor vardı.
Eline verdim onun. Yalnız bunlar bana fokuslanıyor.
Ben de.
Git birader. Bir dakika dur, ben onun eline veririm. Kaan. <laughs> Kaan'ın götünde patlattım bombayı. Sen kaçıncısın?
Ben birinciyim.
Ben ikinciyim.
Yapma be diyor.
Yapma be diyor lan adam.
<laughs>
Oha, sesler gel. Mübarek adam motor almış.
Ses.
Brawler daha iyi ama.
Evet.
Adam şey almış birisi. Neydi? Dört tekerli büyük olan vardı ya. Neydi onun adı? Ben bunun adını, bu haritayı biliyorum.
Sand King mi?
Bu harita çok güzel. Sen neredesin?
Sand King mi dört teker?
Aynen. Hayır senkin değil. Hani offroad arabası var ya, böyle zıplıyor.
Ha ha ha. Monster Truck.
Ha, Monster Truck almış salak. Aaaa! Uçuyorum. Oğlum bu harita Brawler için değil.
Monster Truck yapamaz lan burayı harbiden.
Bu harita Brawler için değil. Birinci kim? Sen nasıl birsin lan? Senin eline veririm lan.
Burayı oğlum ben.
Gel lan buraya. Sen benim önde misin? Çocuk konuşuyor lan. Oo. Bana gel Baturay. Eline verdim onun. Sen öleceksin orada.
Hiçbir şey olmadı biliyor musun?
<laughs>
Ananı satayım. Tövbe tövbe. Göt ya.
Proximity'nin güzel yönü bu gençler. Biraz bekler misin? Benim araç zor dönüyor. Gidiyorsun low'lara şey yapıyorsun, geçiyorsun, sonra bana laf yapıyorsun. Adam motorla geliyor. <laughs> Beynine verdim. <laughs> Sen neredesin?
Gidiyorum ben.
Aa, birinin motorunu ezdim tekerimle, böyle boku çıktı. Ha, biri geliyor. Şey, kendi sticky bomb'un ki sana zarar vermiyor, biliyorsun değil mi?
Allah. Evet.
O çok güzel.
Abi wall ride.
Sen wallride'ı yapabiliyor musun lan?
Yaptım. Allah takla attım.
Beni bekler misin?
Bekleyemem, ben birinciyim.
Daha 3 tur var lan, sen nereye birincisin? I always fuck. Şuraya. Aa! Göt kafalı!
Hem de sticky bomb biliyor musun?
Daha checkpoint alamadım. Yalan. Sen geçemezsin beni. Ben proyum çünkü. <laughs> Beni bekler misin? Hiç güzel bir yarış olmuyor beklemenin için. Bak çocuk oha diyor.
Lan gelmiş buraya proximity koymuş ya.
Göt. Şimdi seni buradan vuracağım. Salak.
Tövbe tövbe.
<laughs> İkinci yere çarptı. <laughs> Birincilik çok basit.
Her yere koymuş ya.
Ağlama. Aa! Oradaki şeye çarptım. Kaza yaptım.
Sikeceğim, yemin ediyorum bombanı sikeceğim. Bir daha GTA yarışı açarsan ben gelmiyorum.
<laughs> GTA'yı oyna oğlum.
Hile ya resmen.
GTA güzeldir. Oğlum bu çok uçuyor araç ya. Adam burada ölmüş, geri doğmamış galiba. Aa! Ellerine veriyorum milletin motoru, çok eğlenceli. <laughs>
Ben de çok eğleniyorum ben de.
Neredesin?
Sikeceğim, yemin ediyorum <laughs> sikeceğim.
<laughs> Kaçıncı oldun?
Kaçıncısın mübarek?
Dur.
Deret deret deret. Allah taklat.
İkinciyim.
Bom. Ama göt.
Siktir be.
Sen göt.
Aha ben patlatmışım, tamam.
Sen götsün. Sen ölmedin mi?
Patlatamadım sandım onu. Hayır.
Gelme lan. Öldürün onları evlatlar.
Bak Bartu beni vurmaya çalışıyor.
Gel lan. Gel lan.
Ha? Dur ben patlatacağım şimdi.
Sen miydin o? Değildin. Bana doğru gel. Ben uçabiliyorum. Aha 3. tur. Eline verdim, birinciyim ben. Kaç kişi var haritada? Çok merak ediyorum. Wallride'dayım. Sen bence yapamayacaksın Wallride'ı. Ama patlamadı nedense. <laughs>
Nereden bildin lan, yapamadım harbiden.
Aaaa! Göt kafalı öldürdü beni, birinciliğe gidiyorum. Neredesin sen?
Kanka ben wall ride'ı yapamadım.
Helal olsun.
Şimdi yapacağım.
Prosun çünkü. Geliyor mu?
Hızımı alamadım ya.
Allah'ım tekerlerim sıkıştı, gelme. Biri arkamdan geliyor. Sen kaçıncısın?
Ben üçüncüyüm.
Aaaa, kazanacağım.
Patlat onu.
Sakın öldürme beni.
Patlat onu.
Sakın öldürme. Birinci olacağım. Ne oldu?
Seni öldürmek istedim.
Aa, göt kafalı.
Oğlum ben sikeceğim, yemin ediyorum herkes beni patlatıp patlatıp duruyor ya.
<laughs> Ben birinci olacağım. Gidiyorum. Gidiyorum. Pro Enes. Pro Enes geliyor. Boom.
Herkesin derdi ben olmuşum, yemin ediyorum.
Siz beni öldüremezsiniz. Çünkü ben proyum. Göt kafalı. Bu Kaan'ın götünü başını sikeceğim ben. <laughs> O kadar yavaş yavaş gittim ağır çekimde. Neredesin mübarek?
Ben geliyorum. İkinciyim olmuşum, tamam güzel sonunda.
<laughs> Kaan'ı öldürdüm. Ben birinciyim. Ya abi adam sürekli bana bomba atıyor. Neden Kaan? Nasıl konuşuluyor oyundan?
Bilmem.
Kaan neden? Kaan. Olmuyor. Nutra geliyor mu?
Tövbe tövbe.
Kaan mı öldürdü?
Geliyordum yine proximity'ye takıldım, evet.
<laughs> Oğlum bu çocuğun proximity'si bitmiyor mu? Aaaa! Götsün oğlum sen.
Ya sen nasıl beni vurdun?
Ben de füze attım.
Ha ben de attım.
Aynı anda çarptık. Ama ben finish'e gidiyorum. Amına koydum onu. Lan füze içinden mi geçti senin?
Ben de senin amına koydum.
Sen öldün mü?
<laughs> Yok ben. Evet. Kanka seni bitirttirmeyeceğim.
Oğlum bir dur lan. Ben bitirmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz mübarek.
Abi.
<laughs> Birinciyim. Çünkü ben proyum. Oo, ta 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 ta. Elinize verdim oğlum. Ah, beni sıkıştırıyor bu göt. Ha sen misin? Bu göt.
<laughs>
Bekle dur, yavaş alacağım virajı.
Ananı.
Çekilir misin?
<laughs>
<laughs> Çekilir. Arabayı bok ettin. Mis gibi araba öldü lan. Ayıp değil mi lan?
Kanka bu yarış iğrenç bir şeye benziyor.
Bu yarış çok güzel. Tek tur. Ama yapamayacaksın.
Tek tursa iyi bari. Tamam sıkıntı değil, bir an önce bitsin de.
<laughs> Yapabilecek misin? İnanıyor musun kendine?
Yok hayır.
Şuna bakar mısın? Ne kadar güzel bir yarış.
Evet iğrenç. İğrenç.
Sen neredesin?
Her taraftan geçtik, ağzına tüküreyim. Arkandayım da.
Millet low, yemin ediyorum yetişemiyorlar.
Al işte.
Geliyor mu?
Geliyorum. Keşke GTA olsaydı da tekerlerini patlatsaydım.
<laughs> Hileci göt.
Siye.
Arabaya pombalamıyor, teker patlatıyor.
Bence biz takım olmalıyız.
Hayır. Başka kapışabileceğim biri yok.
Tamam sen.
Herkes low. Şaka şaka dur.
Siktir. <laughs> Ağzına sıçayım ya.
Ah, yanlış yere girmiş. <laughs> Tam low.
Sikeyim böyle yarışı ya.
Geliyor mu mübarek? İlerisi çok zor bir yarışın.
Yalnız hemen takılınca şey diyor. Tamam takım olmalıyız.
Şşş.
<laughs> Tam bir love ya.
Bunların hepsi aramızda.
Ne yapıyoruz şimdi? Bir şeyler gözüküyor orada, evet.
Acı ver burada. Burada acı var. <laughs> Acıya hazır mısın evlat?
Çok hazırım. Hep sevmişimdir.
Bunda first person'a gitmen lazım.
Yok istemiyorum.
Aa! Aa! Oo! Tek seferde yapıyordum. Bok yaparım.
Yapamadım. Yapamadım.
Bunu kimse yapamaz. Milletin Osiris'i var, modifiyesi yok.
Siktir git ya. Çekil önümden. Ağzına sıçayım senin ya.
Aa, yapıyorum. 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 Oo! Benim kadar prosu yok. Yok be, yaptım be. <laughs>
Geldim sana çarptım ben ya.
Bir de takla attım havalı bir şekilde.
Bitirdin mi sen şimdi?
Ben bitirmeye gidiyorum. Ama siz yapamazsınız ki. Aa, bir de bunun geri dönüşü var. Yapıyorsun sonra tekrar geliyorsun, bir daha yapıyorsun, sonra bir daha yapıyorsun.
Yok abi ben bunu yapamam.
<laughs> Niye lan?
Patlayıp patlayıp duruyorum.
Yavaş gitmen lazım.
Nereye yavaş gideceğim ya?
Yavaş. Anan. Anan. First person'da çok kolay oluyor da yavaş gitmen lazım. Bir de düz gitmen lazım.
Allah için yaptım.
<laughs> Üstümden geçtin lan.
Yaptım. Yaptım.
O sonda sana vursam ne yapardın lan?
<laughs> Yaptım.
<laughs>
Çıkardım. Yemin ediyorum çıkardım. Bak çok ciddi söylüyorum ya. First person mı?
Evet. Sokarım ya. Böyle harita mı olur ya?
Yapamıyorum ya.
Ben yapıyorum. Yapıyorum.
Tövbe tövbe.
Yaptım. Hatta gelen birine vurdum.
Bitti mi?
Sonra en son bir kere daha yapacağız. 3 kere vardı galiba.
Ağzına sıçayım. Biri benim önüme geçti ya.
<laughs>
Ben böyle yarışlar haritalarda sinir basıyor beni biliyor musun?
Neden?
Sırılsıklam oluyorum terden.
<laughs> Neden?
Neden acaba? Bak ya!
Batura uçuyor.
Havada 360 attım. <laughs>
Aa, dönüyorum. Dönüyorum. Dönüyorum.
Aa yaptım.
Aha, yapıyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Sonuncuyu yapamadım.
Yaptım.
Mübarek.
Yaptım be.
Uçuyorum. Bir gelme lan.
İnşallah yapamam. Geliyorum. İnşallah düşersin.
Yapıyorum. Yapıyorum. Oo, yaptım. Yaptım.
Ağzına sıçayım senin ya.
Oo, hem de manyak bitirdim böyle takla atarak.
Ben yapamadım ya. Ben yapamadım.
Dendi. Hadi beyler, love musunuz ya?
Hadi bismillah. Aha aha.
Hadi.
Şuraya düş şuraya.
Hadi.
Düş düş. Allah belanı versin ya.
Neden? Neden çocuk? Neden? Hadi Baturay. Direkt yere kafa attı. <laughs> <laughs> Direkt patlattı kendini ya. Tamam bak bu sefer inanıyorum, bu sefer yapacaksın.
First person yapacağım.
Bu son deneyişin olacak. Gidiyorsun, yapıyorsun. Birazcık yana kır. Dümdüz, aynen oldu. Oldu.
Aa!
Kafanı sikeyim.
Evet.
Yavaş ol, yavaş ol. Aynen oldu. Oldu, dümdüz. Dümdüz bas. Bas, niye basmıyorsun? <laughs> Neden basmıyorsun? Hadi çocuklar. Aha yapıyorsun. Yapıyorsun Baturay. Yapıyorsun. Hadi düz git. Tek istediğim düz gitmen. Helal.
Sonunda amına koyayım ya. Yine bir.
Bam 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 bam. Gene kazandım. Birader az yetişin bana ya.
Kanka ben ikinci bitiriyorum işte ya.
Ya bak 35 tane low var oyunda. Hadi beyler.
10K koy 10K.
Hadi beyler.
Ah, koydum. Koydun mu 10K?
Fuck this shit man.
One way.
Kimliğimi göremezsiniz.
Bak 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 bak.
Kanka füzeleri çak. Bunlar bikers mı lan?
Patlattım. Ha, patlatamadım. Aynen, bu niye biker state?
Araba amına koyayım bunlar. O eline verdi.
Oy.
Oo, beynine verdi amına kodumun kanı.
Lan. Lan kan hayvan gibi oynadı lan.
<laughs>
Kanka hepimiz mi öldük?
Oo dedi. Hadi bebeğim.
Kanka çok fazla roket var orada.
Elimize veriyorlar kanka. Hayvan gibi atıyorlar.
Evet.
Oha. Hadi aynı anda yapalım, gidelim bari.
Atamadım.
Ben uçtum.
Ben de uçtum da bombayı bırakamadım.
Aa! Aileme verecekler.
Enes gel yan yana uçalım.
Arabam ters döndü. Arabam ters döndü.
Sen diğer tarafa düş.
Beni niye vurmuyorlar? Aa, götüme verdiler. Ya ikidir ölüyorum, sikeceğim. Bartu götünü sikeceğim ya.
De.
Arabam ters döndü ya.
Ağzına sıçayım, havada vurdu.
Bu sefer alacağız, tamam mı Baturay? 2 tur kaybettik ama 3 turu tek seferde alacağız. Tamam mı?
Tamam inşallah.
Bence bok alırız. Çekil önümden, seni vuracağım şimdi. İkimiz de öleceğiz.
Aha bak. Bak şimdi bak. O bende. Değilmiş. Ha, yanlış.
Lan sağlı sollu farklı yerlere sıkalım.
Bak kanka ben şimdi tam vuracağım onu bak. Kaç.
Ah!
Kaç. Kaç.
Kan geliyorlar.
Ölmedik tamam. Bir tane daha geliyor aynen. Oğlum ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Korkuyorum. Korkuyorum kanka.
Hepsi vuruyor amına koduklarım.
<laughs>
Ama hiçbiri vuramadı.
Aha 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 öldün sen. Ölme.
Tamam ben vurdum onu. Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bak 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 bak.
Neredeler? Neredeler? Nerede? Baturay ben arkadakini alıyorum, sen öndekini al.
Tamam.
Tamam bu bende. Bu bende. Tam vursam beynine çok güzel olur. Vuramadım. Füze 10 saatte gidiyor zaten. Arkadakini al.
Of of ağzına tükürdüm hem de.
Oy götüne verdi.
<laughs>
Götüne verdi.
Bunu da alacağım lan, gaza geldim bak.
Hadi lan ikimiz de öldürsene kadar güzel olur. Fake attı göt.
Evet bayağı güzel attı hem de.
Sticky bombu nereye gitti onun?
Kanka ben adamı patlattı kanka. Vuruyorum.
Hayır! Ölme! Aha.
Ben vuracağım onu.
Nerede o?
Direkt beynine veremiyoruz mu bunun? Ölsene götüm.
Bekle bekle ben yapacağım. Kanka ikimiz ayrı duralım, yaklaşma bana.
Benim mermi sayımı göremiyorum. Orada video FPS'i var.
Yaklaşma bana. Yaklaşma oğlum.
Tamamdır.
Korkuyorum zaten.
Gerilim müziği de çalıyor arkadan. Dın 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 dın.
Ben de çalmıyor. Kanka bak şu rampadan atlayacağım.
Kanka niye vurmadın?
Başaramadım.
İki verdi aşağı. Tam öldü. Tam sık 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 sık. Sık öldü tamam.
Nerede göremiyorum. Tamam. Az siktir. Vurdum. Vurdum.
Hadi.
Ah vurdum vallahi vurdum.
Ha tamam. Gel göbek. Göbek.
Yuhuu!
Göbek.
Ne koydum be?
Ne proyuz be.
2 tane aldım.
2-1 de olsa. Tamam ben bu turu kazandıracağım. İnanıyor musun bana?
İnanıyorum.
Bana inanıyor musun?
Bak. Bak ben RPG ile kazandırdım. Sen de stick ile kazandıracaksın hadi.
Tamam sticky bende. Hadi birlikte gidelim.
Gel.
Ters şeylerden gidelim tamam mı?
Tamam hadi.
Gel ters taraftan. Sen sağdan git ben soldan. Fake at bak. Ortadan gidiyormuş gibi yap, soldakinden çık. Vurdum. Amına koydum onun.
Ben vuramadım. Ben yine vuramadım. Of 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 tam üstüne düştüm be.
Aa ters döndüm, ters döndüm, ters döndüm, ters döndüm. Anan. Ya sikeceğim ama yine ters döndüm ya.
Ya. Kanka bana inanıyor musun?
Evet.
Yavaş gideceğim.
At direkt patlat. Ya at direkt patlat. İkisi de ölürse sikeceğim ben anı ya.
Patlattım zaten, boş yere gitti. Ters dönme. Ters dönme.
Hadi bas. Sıçtım.
Dön dön dön. Sıçtım.
Sıçtım. Ya niye atmıyorsun? Niye dediğimi yapmıyorsun oğlum? Havada sticky.
Lan zaten vurdum vurmadı, patlamadılar.
Elinde sticky beklettin orada. Elinde sticky beklettin. Anlayacağım ya. Ayaklarını yalayabilir miyim? Örümcekler nereden çoğalıyor? Örümcek beni öldürdü. Örümceği sakın yalamayın. Sokmamız lazım. Tamam. Tamam proyum. İşeme prosuyum. Yolla onu şimdi. Hoppa. Lan orada kal.